Tayyip, Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşımız mevlidlerden soruyor veyahut da kandillerden soruyor. Bunların hükmü nedir dinimizde? İsra ve Miraç kandili veyahut da Peygamber Efendimizin doğum gününü kutlama kandili ve gibi kandiller. Diyoruz ki arkadaşlar, birinci olarak Cabir bin Abdullah hadisinde geldiği kadarıyla Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbesini nasıl açıyor? Fe inne hayrel hadis kitabullah ve hayrel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Yani hayırlı, en hayırlı hadis, en hayırlı söz Allah'ın kitabı ve Peygamber Efendimizin sünneti, yolu, menheci. Ve şerrel umur, en şerli işler, umur muhtesatuhâ, yani yeni çıkan işler, kitap ve sünnetten olmayan işler. Sonra devam ediyor. Ve kullu bid'atin, bu yeni çıkan işler bid'attır. Ve bütün bid'atlar dalalettir. Ve bütün dalaletler, inden Nesai, Cabir radıyallahu teala anhu, bütün sapıklıklar, bütün bid'atlar sapıklıktır, bütün sapıklıklar da ateştedir diyor. Mevlüt, buna baktığımız zaman Mevlüt Peygamber Efendimizin zamanında olmayan kandiller, Peygamber Efendimizin zamanında olmayan işlerdir diyoruz. Ve Peygamber Efendimiz, hiç şüphesiz ki unutmayın, kural, bütün ibadetler Peygamber Efendimiz zamanında olup ama Peygamber Efendimiz yapmamışsa ve yapabilme gücü varsa diyoruz ki kim ki yaparsa o bid'attır, bid'at işlemiştir. Kim ki bırakırsa sünneti yapmıştır, sünneti tutmuştur. Çünkü Peygamber Efendimiz yapmamış, bırakmış. Yani mutluluğu, sevinci göstermek. Peygamber Efendimiz doğum gününde, Peygamber Efendimiz Miraç ve İsra gününde kafirlerin, müşriklerin önünde sevincini gösterebilirdi ama yapmadı. Peygamber Efendimiz Müslümanları, sahabileri toplayıp mescitte vaazlar ve zikirler verebilirdi ama yapmadı. O zaman ne olmuş oluyor? Yapmadığını sen yaparsan bid'at olmuş oluyor. Buna dikkat etmen gerekir. Buna dikkat etmen gerekir. Ve şunu da söylüyoruz. Arkadaşlar şunu da söylüyoruz. Bu mevlidi veyahut da kandili yapan kişiler o zaman bu Peygamber Efendimiz'i sahabilerden de daha çok seviyor. Sanki sahabilerden de daha çok seviyor gibi. Hayır, bu imkansız. Sahabiler Peygamber Efendimiz'i bizlerden daha çok seviyor. Onun için yapmadılar. O zaman sen nasıl yapıyorsun? Yani sen sevdiğini gösteriyorsun. Sahabilerin sevgisinden mi daha çok mu geçmişsin onu? Peygamber Efendimiz'in sevgisini. Ne Ebu Bekir, ne Ömer, ne Osman, ne Ali yapmış, ne de sahabiler bunu yapmış. O zaman nasıl sen bir şey yapabilirsin? Peygamber Efendimiz diyor ki benim en hayırlı yüzyıl benim yüzyılım. Sonra gelen yüzyıl, sonra ondan sonraki yüzyıl. Diyor ki Sehavi fi fetva kitaplarında diyor ki hiçbir şekilde seleften bu kandil geceleri, mevlid geceleri gelmedi. Selefi salih alimlerinden, ne sahabiden, ne tabiiden, ne de tabi tabiiden. Ancak bunları Ubeydi, Beni Ubeyde, Ubeyd bin Karrah devleti çıkarttı, uydurdu. Bu devlet İrancı, Rafızı, İsna Aşerici devlet arkadaşlar. İsna Aşerici devlet. Ve Fakihani de hiç şüphesiz ki dedi ki ben dedi ne kitaptan ne de sünnetten ne de tanınmış bir ehl sünnet cemaat alimden bunun sünnet olduğunu biliyorum. Bunun bir iş olduğunu, bir ibadet olduğunu biliyoruz dedi. Hiç şüphesiz ki bu bid'attir dedi. Bid'attir dedi. Peygamber Efendimiz arkadaşlar Ebi Zer hadisinde geldiği kadarıyla gökte uçan, Peygamber Efendimiz öldü ve bütün gökte uçan kuşun yani kanadının bilgisini bile verdi. Bilgisini bile verdi. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Allah Azze diyor ki el yevme ekmeltu lekum dinekum. Yani sizin dininizi ben tamamladım. Sen diyorsun ki yok ben tamamladım çünkü tamamlamamış Peygamber Efendimiz diyorsun. Çünkü mevlid yapalım. Mevlid yaparsan sen Peygamber Efendimizin dinini tamamlamamış olduğunu gösteriyorsun. İstesen de istemesen de. İstesen de istemesen de diyoruz ki arkadaşlar, diyoruz ki başka bir yönden bakarsak bu Peygamber Efendimiz'de nedir? Bu Peygamber Efendimiz'e aşırılık gitmektir. O bu Peygamber Efendimiz'in övmek, sevmek konusunda aşırılık yapmaktır. Peygamber Efendimiz diyor ki Ömer bin Hattab'da Buhari içinde sizler diyor beni diyor Hristiyanların İsa Aleyhisselam'a uçurduğu gibi, aşırılığa gittiği gibi ben de aşırılanmayın. Ancak ben neyim? Ancak ben Allah'ın kuluyum ve onun Resulüyüm diyor. Tayyip diyor yani Hristiyanlar gibi yapmayın. Peygamber Efendimiz böyle diyor. Sizler diyor bunu kandilleri yapan kişiler diyorlar ki, affan özür dilerim, kandilleri yapan kişiler diyor ki yok ben yaparım, ille de Hristiyanlara benzemek istiyor.
Hristiyanlar her sene başında ne yapıyorlar? İsa Aleyhisselam'ın kutlamasını, doğum gününü kutluyorlar. Sen onlara benzemiş oluyor ki kim ki o kavme benzerse onda onlardandır. Sen onların yollarını tutmuş oluyorsun. Biz bundan yasaklandık ama buna rağmen sen diyorsun ki yok. Ben Peygamber Efendimiz'in hadisini almayacağım. Peygamber Efendimiz'in yolunu almayacağım. İnat edeceğim, yapacağım. Hayır, bu da yanlış, bu da yanlış. Bu gibi mevlidleri veyahut da kandilleri kim? Bizim dinimizde bozuk olan fırkalar. Yani size dediğimiz kadarıyla kim çıkarttı? Bozuk olan fırkalar, yani Rafıza, Rafızıcı fırkaları, 12. imamcı kişileri çıkarttı. Buna dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz lazım. İnşallah anlaşılmıştır. Ve billahi et-tevfik.